Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Zülfü Livaneli'nin okuyucu ile buluşacak son romanı Kaplanın Sırtında isimli yeni eserinden bahsedelim. Sultan ikinci. Abdülhamit dönemine aynanın öbür tarafından bir bakış açısı sunan bu roman, yazarının farklı üslubu ile sürgün padişahın vicdan muhasebesini gözler önüne seren sürükleyici bir eser. Tam otuz üç yıl süren saltanatın ardından ikinci. Abdülhamit'in Selanik sürgünü, sultanın ve maiyetinin hususi doktoru olan Tabip Yüzbaşı Atıf Hüseyin Bey'in hatıratından hareketle bu romanda anlatılıyor. Tahttan indirilen devrik padişahın ihtilalci fikirlerin filizlendiği Selanik şehrinde geçirdiği günleri bu eserde hem bir vicdan muhasebesi hem de yoğun bir psikolojik gelgit dalgası altında adeta okuyucuyu içine çekiyor. Bu anlamda roman, ikinci. Abdülhamit'in tahtını kaybettikten sonra yaşadıklarına odaklanırken aynı zamanda bireyi, toplumu, devleti ve iktidarı da sorguluyor. Bu roman ilginç konusu, yazarının objektif bakış açısı ve başarılı üslubu ile önümüzdeki aylarda çokça gündemimizde yer alacak gibi gözüküyor. Bakalım Zülfü Livaneli'nin bu yeni romanı okuyucu tarafından ne kadar ilgi görecek? Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.